Buna da pas. Şey vardır. İnternetin kotası olur ya.
Evet, internet.
Bunlara iki ne deriz?
Hız, megabayt,
Megabyte dedim.
Yes. Biz nereye gideriz? Çocukları hani aşı için bir yere götürürüz.
parka, sağlık ocağı, ana sağlığı, hastane,
Sağlık ocağı. Evet, onun bir büyüğüne ne deriz biz? Hayır, bunların kısım kısım vardır işte.
ana sağlığı, poliklinik.
Dahiliye bilmem nesi. Yes.
Son anda bildi, kabul ediyorum.
Tamam, devama basacaksın gene 30 saniye biz. Elektronik aletler vardır ya.
Evet.
Ama bunu sen anlatamam, boş ver, geç, pas. Bunu da geç. Bu ne? Geç. Evet, bunu bilirsin.
Hadi.
Hadi bakalım nasıl anlatacağım.
Hadi.
Fundamental kimin şeyi, filmi?
Ha. O kim ya?
Ya da Gora kimin filmi?
Şey Cem Yılmaz, Cem Yılmaz'a.
Arog, Gora. Evet, Cem Yılmaz. Bir de bunun bir filmi daha vardı, sihirbazlı.
Bitti. Bitti.
Hokkabaz.
İkisiniz.
Evet, koydu.
Geç, ben anlatayım abi.
İki yaz aşkım.
Kızlara iki yaz abi.
Yazsın başlatayım. Süren gidiyor.
<laughs> Hayvan iyi mi böyle?
Hmm.
Daldı.
<laughs> 10 saniye düşündükten sonra geç.
Geç. Geç. Bunu da geç.
Süre gitti senin valla.
Geç.
Son pas hakkında.
Bunlar ne abi, geç.
Bana da aynısı geldi. Geçemem.
Geç yani. Yok, bitti, tamam bitti.
Geçemem. Bekleyeceksin ikinci sıra. Devam ediyoruz o zaman. Bunu anlatırsın.
Bir
O senin değil.
güvercin, güvercin nedir güvercin?
O senin değil.
Güvercin.
Dalmak böyle bir şey.
Kuş.
Tamam.
O ne lan?
<laughs> Ne bu?
Dil.
Tamam.
Kuş dili.
Birleştir. Evet, doğru.
Parmağını şöyle gelsene.
Tamam, geç geç. Kızlar bu ne? Ya geç. Ne oldu, ikinci miydi bu?
Aa, bu ne? <laughs> Bir.
İkinci.
Bir yaz kendinize. Bengi sen anlatacak. Bu ne? <laughs> Bengi anlatacak. Devama basacaksın. İkinci geldiğinde 30 saniye bittiğinde tekrar devam.
Bastım.
Geç bunu.
Pas.
Geçti.
Ne içiyorsun?
Çay.
Ama içmek dedim.
Ha, tabu olur.
Geç. Tabu oldu.
Tabu mu diyorsun?
Tabu diyeceksin, geçti.
Evet. Yemek yiyoruz ya.
Evet.
Nereye iniyor?
Mide.
Tamam. Buna ne deniyor? Ne?
Sindirim sistemi.
Aynen.
Doğru.
Doğru. Ha, şeyli.
Neyli?
Burnu uzun olanlar ne deniyor? Nereli?
Trabzonlu.
Geç. Devam bitti zaten.
Karadenizli.
Devam. Geç bitti. Ha, akşamları ne yapıyoruz?
Bir tane bildim. Keyif yapıyoruz, kahve içiyoruz.
Çocuklar yatmadan önce ne yapmalarını istiyoruz onlardan?
Ellerini yıkamalarını, dişlerini fırçalamalarını.
Tuvalete gidip.
Diş fırçalamak.
Evet. Hayır. Ne kullanıyoruz?
Diş macunu.
Aynen.
2.
Geç, bunu bilmiyorum. Çocukluğumuzda böyle 1900'lü senelerden ne senelere geçtik biz şu anda?
2000'li milenyum.
Ha, evet.
3 oldu lan.
3. <laughs>
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ben anlatacağım.
Sen anlatacaksın. Başlatıyorum.
Hayırlı işler.
Çok iyi anlatırım bunu.
Şöyle atıyorduk.
Atmak.
Deniz. Aa.
That.
Frisbee doğru. Evet ya.
<laughs> Doğru.
Bir şey doğrarken.
Bıçak.
Doğramak.
Ya arkadaş.
That. <laughs>
Ben onlara bakmıyorum hiç ya.
Bak bak onlara.
Bunu da çok rahat anlatırdım var ya.
Çocukların oynadığı bir şey var.
Oyun oynuyorlar.
Çocuklar öyle şey oynadı.
Yani.
<laughs>
Vuruyorlar böyle geriye kalkıyor.
İşte.
Hacı Yatmaz'dan bahsediyorduk ya.
Ne bileyim.
Evet başladı haydi.
Bu nedir abi yapmaz.
Aa, bunu da çok kolay anlatırım.
Ne dinliyoruz biz bile?
Müzik.
Dinlemek. Geçti canım.
Tamam geç.
Bunu da anlatırım.
Oo. Böyle delikanlı abiler
Tesbih.
Yakın aslında.
ayağına bir şey giyiyorlar ya.
Kösele ayakkabı.
Gösterelim.
Doğru.
Oho, bunu nasıl anlatacağım şimdi?
Çok kolay.
Bastım.
Süre bitti. Bir tane bildiniz gençler.
Ne diyecektim?
Tamam.
Yeşilcin <laughs> şey
Evet.
Ben anlatıyorum.
bırakıyor.
Hayır be, gökkuşağını anlatacak sana aslında çok basitti.
Altın. Nasıl anlatacaktım?
7 renk.
Yağmurdan sonra ne çıkar falan.
He. Hayır, yağmur var orada işte.
Yağmur var mıydı?
Tabii.
Tamam. Dolu değil. Ne yağmur falan filan.
Bulut çarpışması ya da. <laughs>
Yani şey türetmek lazım abi bunda.
Anlatırdım.
Aynen.
Saçmala yani. Sıkıntı yok. Bir yerlere varmamız lazım işte. Ben nasıl dilimi çıkardım?
Benim çayım var da şurada.
Ben nasıl biriyim?
Güzel.
Çirkin birisi.
Tamam ama buna böyle biraz daha işte şehvetli olanlarına bir şeyler derler.
Al.
Hani nasıl biriyim?
Alımlı.
Alımlı gibi.
Allah Allah.
Bir müzik türü var ya, rock, pop.
Star.
Hayır. R&B, bir şey daha dersin.
Hip hop, <laughs> hip hop.
Sonunda mesela iki şeyle biter. Böyle genelde zenciler yapar.
Caz.
Caz, evet. Cazdan türet.
Bitti.
Cazibe.
Tekrar başlıyoruz.
Allah cezanı vermesin.
Her yerden girdim ya.
1, 2, 3.
Ben seni hiç tanımadan dedim ki ya bu kız ne kadar yes.
Ön yargı.
Gökyüzünde şeyler var ya mesela,
Yıldız. Ay. Dolunay.
hayır, ayın gündüz olanı.
Güneş.
Evet. Buna gözlükle bakarız bir dönem.
Yakamoz.
Hatta böyle camları karartırız falan da bakarız.
Teleskop. Dolunay ay güneş tutulması.
Güneş neyi? Yes. 2 oldu. Biz kızlar toplanmak var burada, olmadı. 2 tane bildik. Altın günüydü.
Vakit olsaydı bu anlatılırdı aynen.
Anlatırdım.
Ve çiçeği falan. Ben anlatıyorum sana.
Kaçlısın?
2.
Bir dakika. Milli takım. Milli takım.
Tamam, Türkiye.
Bu oyuncular ne? Milli takım nesi?
Oyun.
Hayır, milli takım nesi? Milli takım bir şeyi derler böyle. Maçı çıkmadan önce milli takım.
Hiç maçla hiç alakam yok ya, anlatıyorum sen bana.
Geç.
Pas.
Travestiler ne takar?
<laughs> Takmak,
Peruk.
Tamam geç.
takmak.
Hadi be.
İşte ben de aynısını yaşamıştım böyle.
Geç.
Geçeyim bunu.
Geç.
Aa, çok basit aslında.
Zaman yetmeyecekti. Geç. Anasını nikah.
Bunu anlatırsın aslında. Benden yola girsen anlatırsın.
Tamam.
Tavuklar ne ırkından gelir?
Tavuklarla ne alakası?
Yani hayır, hayır.
Kuş mu? Ne?
Geç, ejderha dövmeli kız.
Size bunun ne oldu? Ejderha dövmeli kız tavukla ne alaka?
O ne? Hayır.
Bunu nasıl anlatacağım ya?
Filmden girseydim bari de.
Anlamadım ki. Süre de bitti abi. Ben ne oldu?
Benim eski çalıştığım yerden de girerdim ben.
Dumur oldum ya.
Sen evet dumur oldun.
Süre bitiyor aynen.
Sıfırsınız.
Bilemedik.
Denge anlatıyor.
Sıfır mı yazıyoruz?
Ya çizgi koy.
Yazma yazma bir şey.
Sıfıra çizgi koy.
Çizgi koy aynen. Neyse 1, 2, 3 başladım.
Ay bunu geç, ben bilmiyorum bunu. Çocuklar ne izliyorlar?
Çizgi film.
Nerede izliyorlar?
Televizyon.
Tamam, televizyonda ne var?
Haberler var.
Bazı programlar ne oluyor?
Magazin var.
Ya, şey, hayır hayır.
Show programı.
Uygun olmayan programlar ne oluyor? Kim? Tamam.
Yasaklı program.
Kim?
RTÜK.
Evet. Bazı şey. <laughs>
Süre bitti. Bir tane bildiniz.
Bir tane bildik.
Tamam. Okula giden çocuklar saçları uzunsa.
Saç var.
Aa, tamam. Siz nesiniz?
Karı koca.
Ne oldunuz?
Eş, çift. Evli.
Ha, evli. Ne yapıyorsunuz evlenirken?
Nikah.
Tamam, nikahta ne takıyorsun?
Takı, altın.
Evet, altın ne var?
Para.
Hayır. Altın nereye takıyorsun?
Bilezik. Yaka.
Hayır, nereye takıyorsun altını? <laughs> Allah belanı vermesin,
Kol.
Anasının nikahı.
parmağına yüzük takmıyor musun ya?
Ha, tamam bir tane bildiniz.
<laughs>
Sen bana anlatın.
İkinize nereye takıyorlar desen? Nerene takıyorsun altını?
Hayır takmak değil.
Nereme takıyorum
Hayır.
Takmak var ya zaten, onu söyleyemiyorum.
altını? Hayır, kurdeleyi desen, kurdele desen.
Hayır hayır bağırma bağırma. Alyanstı zaten alyans alyans.
Hayır, kurdele var mıydı?
Yoktu galiba kurban.
Hayır, kurdele benim aklıma gelmedi.
Bak, sen anlatacaksın.
<coughs>
Dezenfekte etmek için markette aradık ya birader.
Kolonya.
Hayır, onun haricinde.
İspirto.
Başka bir şey daha aradık.
Bunu o kadar rahat anlatırdım ki.
Alkol.
Hayır ya, başka bir şey ya.
Dezenfekte etmek için ne var?
Söyleyeceğim şimdi ne olduğunu.
Doğal ürünlerden yapılıyor böyle.
Hiç çağrışmıyor yani şu an söyleyeyim.
Söyleyeyim. <laughs> Az önce çileği yaptık ya.
Çorbaya katıyorlar ya. Evet.
Sirke, elma sirkesi.
Senin sayende bildiler.
Tamam, sirke dedim.
Çileye yaptık ya dedim. Neyse sayacağız artık. Ya söyledim.
Bu ne ya?
<laughs> Süreniz gidiyor. Bir tane bildiniz. Hadi bakalım.
Oo.
Geç geç geç.
Biz az önce bir tane bildik, yazdınız değil mi onu?
Pas da 3 pas hakkımız var.
Bir şey atıyorlar ya böyle.
Filiz ne?
Hayır. Askeri şeyler atıyor.
El bombası.
Ona benzer böyle çok büyük bir şey atıyorlar.
Top. Havan topu.
Bombayı cepte çok büyük bir şey patlama oluyor.
Tamam.
Atom bombası be.
Büyük atom bombası.
Allah dur. Heh, molaya bastım hemen.
Bir dakika ne oldu?
Ben anlatacağım zaten onu.
İki parti mi yaptık biz?
Ha öyle mi? Tamam.
Evet, iki parti yaptınız.
Maşallah.
Atom bombasını ne kadar kolay
Birini bildin ama.
Biz bir tane bildik değil mi?
anlatabilirdim biliyor musun? Meyve karışımlarından yaptığımız şeye ne diyorlar dışarıda satarken?
He.
Deseydin atomu oradan her türlü alırdım.
Geç.
Bir de karıncası var bunun deseydin.
Tamam. Tamam.
Ben
Ne oldu
Ama büyük diyorum ya,
anlatacağım.
şimdi?
büyük
Tamam anlatsana.
Tamam.
bomba dedim ya.
<laughs> Hadi.
Tamam.
Continue.
Evet. Ben neyim? Az önce söylemiştim.
Cazibeli. Güzel.
Hayır. Güzel. Güzelin tam zıttı.
Çirkin. Güzel ve çirkin.
Kraliçenin erkek versiyonu.
Kral.
Çirkin kral lakaplı kim?
Kaplumbağa.
Hayır.
Hı.
Kuzey.
Şey, kurbağa.
Hayır.
He he.
Kuzey.
Ne kuzeyi ya?
Kuzey, doğu, batı.
Güney.
Soyadı Güney. Ne Güney? Senenin tersi, sene ile aynı
Allah'ım!
Bitti.
anlamlı, eş anlamlı.
Yılmaz Güney.
Yes!
<laughs>
Anlatırım oğlum.
Bastım.
Devam. Biz ne giyeriz? Şort giyeriz. Bir de
Giymek.
Bağırma aşkım, bağırma da.
giymek var mıymış?
Tabii ki de.
<laughs>
Heyecan yapıyorum, ondan oluyor. Çocuklar az önce ne şey izliyordu?
Tablet, televizyon.
Televizyon. Televizyonun çeşitleri var.
LCD, tüplü.
Hayır. LCD gibi bu da.
Projeksiyon.
Hayır.
Hepsini saydı onu saymadı.
Program yaparız böyle. Program yaptık haftaya bir şey yaptık deriz.
Bilmiyorum ben şu an.
R'den önce hangi harf geliyor?
Şey.
Peki.
Ay.
P. Plazma.
Allah cezanı versin.
Her yoldan denedim.
Bir tane mi bildiniz?
Bir tane bildi. Her yerden denedim. Her yerden.
Kim anlatıyor?
Tamam.
Armağan.
Ben anlatacağım.
Armağan'la şeye geliyor. Bengü geçiyorsunuz.
Gel canım.
Sırayla siz anlatacaksınız. Haydi bakalım.
Ben mi anlatıyorum?
Evet, ben anlatacağım.
Ben geçiyorum.
Hayır, önce Armağan.
Ha.
Yılmaz Güney'i nasıl anlatacağım ama?
Allah düşürmedik değil mi?
Bu bir ikileme, tamam mı? Diş.
Var.
Geç.
Ay pas dedim.
Ben sana biraz önce anlattım ya film.
Tamam.
Bayan bir şey oynuyor. Nasıl denir ona? Rolü. Aksiyon değil.
Şey mi?
Çok yanlış yerdeyim ya. Süre bitti zaten.
Macera mı?
Suikasti. Suikasti de anlatamadım.
Başladım.
Oyunlardan da anlatabilirim.
Bu bir şey atmak, tamam mı?
Atmak.
Atmak var ya. Abi böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Sen dumur oldun ha, yapamıyorsun şu an.
Geç.
Gel.
Ben eticiyim.
Tamam.
Bakkal var. Bakkalın bir büyüğü.
Market.
Ne market?
Nasıl market?
Ne market?
Süpermarket.
Doğru. Nehir ne? Erkek değil.
Kadın. Dişi.
Kızgındı. Bir tane bildik.
Kızgın mı?
Ha, kızgındı.
Kim anlatıyor?
Kız deseydin
Hayır
Şey
devam
onu...
diyebilirdi.
edebilirdim.
Elis ne çocuğu? <laughs>
Hayır canım, ne alaka?
Kim anlatıyor?
Kızgını baş...
Şey Bengü anlatıyor.
Yani...
Armağan anlattı. Sıra sende.
Pişirmekten yola çıksaydın.
Girebilirdim de işte süre
Aa evet, kızartmaktan falan.
He.
O da olabilirdi.
kısıtı var ya, o da insanı hani o an aklıma ne geliyorsa
Düşündüremiyor.
Strese
oradan.
Sonra bana niye bağırarak anlatıyorsun diyor.
giriyor insan, stres.
Heyecandan oluyor.
Strese giriyor insan ya.
1, 2, 3.
Evet, başla. Bunu geç, bas.
Bunu geç. Bunu da geç.
Fazla eşyalarımızı nereye koyarız?
Ardiye. Kömürlük.
Diğer adı ne?
Ne?
Şurada var ya.
Yüzümüze maske yaparız. Ne maskesi?
Karbon. Ne maskesi?
Çamur çamur.
Çamur. Adı ne?
Çamur. Kil.
Evet.
Kiler.
Evet.
Allah beni ne yapmasın, bunu bilemedim.
Şimdi ben çalışmıyorum. Nasıl insanız?
İşsiz.
Tamam. Ne yap?
Parasız, pulsuz, çulsuz.
Muhtaç.
Bak bir tanesi benden geldi ha size.
Muhtaç.
Haberiniz olsun.
Başlatıyorum ikinci partiyi.
Senden gelmedi ya bayağı bir.
Ben söyledim ya.
Bir dakika sus bir dakika.
Evet.
Çocuklar parka gidiyor. Çocuk dedim. Tabii.
Hı.
Yere ne seriyoruz?
Halı.
Evet, halıları temizlemek için ne yapıyoruz?
Yıkıyoruz.
Balkondan.
Sirkelemek, sirkelemek.
Evet. Geç. Bas. Oo, bunu anlatamam. <laughs> Oo, çok güzel. Ama anlatamayacağım, süre yetmeyecek.
<laughs> Hadi.
<laughs> Nasıl bitti zaten? <laughs> Nasıl anlatayım?
Süre yetmeyecek bir yere kadar.
İyi de ben Truva atı 5 saniye. Nasıl anlatacağım Truva atını?
Çanakkale var mıydı?
Vardı.
Bilmiyorum da 5 saniye işte o saniyeden girdiğim zaman
Vardı.
18 Mart deseydin Truva atına her türlü yapıştırırdım.
şey olurdu.
Çünkü 18 Mart benim o an
Anasının nikahı.
Vallahi Çanakkale derdim.
aklıma geliyor yani.
Orada bir tane Çanakkale sembolü var dese Truva atını yapıştırırdım. Çanakkale'ye gittim.
Sen de.
Ben de gittim
Ben anlatıyorum.
Ben anlatıyorum.
Çanakkale'ye de o an Truva
Benim hiç
Ha, sen mi anlatıyorsun?
yaptım.
Aha doğru, Bengü anlattı, doğru.
aklıma 18 Mart gelmedi mesela.
Yok be ya.
Başladı.
Aha. Nasıl anlatıyoruz ki ya? Yerde ne var birader?
Siz anlatana kadar süre geçiyor.
Halı, beton, fayans, mermer, zift.
Hayır. Dışarıda. Asfalt olmadığını farz et.
Tamam.
Ne yol diyorlar?
Arnavut kaldırımı.
Hayır abicim. Köyde nerede?
Çakıl.
Genelde çimlerin bastığın yer.
Tam kum. Çakıllı yol. Ya biliyor musun, söyleyemedim ya.
Geç bas.
Neydi?
Saksıyı anlatacaktı, toprak.
Anasının nikahı.
Çok yanlış yerlerden girdi.
Topraktan çiçek yemiyorlar.
Çok eğlenceli değil mi ya?
<laughs> Çok strese sokuyor kızım.
Sen takımı ne yapıyorsun?
Nasıl yani takımı ne yapıyorsun derken?
Takımda şeyler var.
Yönetmek.
Hayır. İzleyicilere ne diyorlar?
Neylere?
İzleyicilere.
Seyirci.
Diğer ismi.
Yani seyirci. Diğer ismi ne olabilir acaba?
Takımı pas.
Taraf tutmayı anlatacaktı.
Bunu
Taraftardan girdi. <clears throat>
olmayacak.
Çok patlıyor abi.
Ben de.
Bilmiyorum,
Vallahi ya.
Ben anlatacağım.
anlamadım ben tamam.
Kafeinsiz kahve. Hadi bakalım anlat. Nasıl anlatacaksın?
Onu <laughs> kafeinsiz kahve. Aa buna bak.
Allah çok güzel. Kaan az önce ne için gitti içeri?
Abi ballı var ya.
Uyumak.
Evet, biz Kaan küçükken neydi? Bundan daha küçükken.
Bebek.
Evet, bebek. Biz bebekleri nasıl uyutuyoruz?
Sallayarak.
Ama bunun bir aparatı var. Ne diyoruz biz ona?
Salıncak.
Hayır.
Hadi bakalım.
Beşik.
Evet, cepte.
Hı.
Geç bunu.
Beşikten mezarayı mı anlatıyorsun?
Hani kuaförlerde böyle şey vardır ya. Çırak, kalfa falan.
Geç geç geç.
Usta.
Acemiyi anlatacaktım valla.
Patladı.
Az önce televizyondan bahsettik.
Evet.
Televizyonda sunucular var.
Evet.
Sunucunun diğer adı ne televizyondaki?
Spiker.
Evet. Ama bu şey değil hani.
Maç spikeri.
Hayır, maçın diğer şeyi. Genel adı.
Spor spikeri.
Evet.
Uykusu gelmek.
Hayır.
Esnemek.
Evet. Bu nerede bağlanır? Kurna vardır bunun olduğu yerde.
Geç. 3 tane bildim.
Hamam vardı, kurnadan girdim o yüzden.
Kurna ne demek ya?
Peştemal.
Peştemal desen olur da kurna ne?
Şey peştemal zaten.
<laughs>
Al ben anlatıyorum bu arada.
Kaç? 3 tane mi bildik?
Hmm.
3 yazar mısınız lütfen? Please.
Uhu.
<laughs> Oraya bir 3 point.
Yazdım bakın. Yazdım.
5, 7, 9,
Kameranın önünden de çekilirsek.
Vallahi yazdım.
<laughs> Şöyle kayarsak.
Benim koca kafam oldu mu?
12 oldu lan.
O bence yön değiştirmiş ya.
Başladı.
Eskiden bunu çok yapardık.
Ne yapıyorduk?
Bu ne?
Telefon. Kılıf.
Telefon.
Tamam.
Kontür zamanında
Tamam. Çaldırıp kaçıyorduk.
yazışmak ne?
Mesaj atıyorduk.
Yazmak dediğin yazışmakla aynı zaten.
Mekmak. Ya lan neyse. Bu hastanelerde olur. Hastaneye ilk gittiğin yer neresidir?
Danışma.
Değil. Geç, zaman yetmedi. Tramvaydı.
Tramvay mı?
Travma. Travma.
Lise zamanında lise 3.
Travma. <laughs>
sınıftan sonra son sınıfta gittiğin yer. Hani okul seni bir yere gönderiyor.
Staja.
Tamam. Staj ne?
Stajyer.
Tamam.
Bir.
Geç.
Pas.
Geç. Kadınlar sürer.
Makyaj.
Kadın.
Aa, kadınlar.
Aa, çok iyi anlatırsın.
Kaset anlatırsın, zaman yok ama işte kaset.
Bir tane bildiniz.
Evet.
Efendim amca.
Bengü geliyor.
Efendim.